Bizim ikizler burada. İkisi de erkek mi anne bunların? Aşağıdaki erkek biliyorum. Aşağıdaki erkek ve yabani. Şu yabani olan arkadaş. Arkadaşlar. Tipinden de belli. Yukarıdaki de onun biraz daha evcil versiyonu. O tarafa yakın gelmiyor. Bak bizim ikizler burada. Bunlar bitirmiş herhalde. Bak üstteki beyazı olan senin, öbürü de bir yabani olan.
Ha, şu da senin var. Ee,
Ha yabani. Bu yabani.
öbürü de benim devamlı gelen.
Ee, senin evcil olan.
Hı hı. Onlar
Evcil olan ikisi de mi erkek bunların acaba?
bilmiyorum dur ben oldum. Şu dişi alttaki erkek, şu erkek.
Alttakinin erkek olduğunu biliyorum. Alttaki erkek bak ayağı hala toparlıyor onun ha.
Erkek mi o? He, o çok ciddi sıkıntı yaşamış.
O erkek. O ama yıllar şey neredeyse iki geçen yıldan beri öyle.
Çünkü o zaman
Şu arkadaş bilmiyorum daha sağlıklı ama geçen yıldan beri o sekiyor yabani olan.
o gidiyor bak öyle diyor, kasaklanmaya gitti bak.
Neyse. Hadi anacığım. Anamla biz gezmelere gidiyoruz. Hoşça kalın.